Herkese selamlar. Futbol Plus'ta Taner Karaman'la beraber karşınızdayız. Fenerbahçe'nin gündemini konuşacağız. Transferleri konuşacağız. Gündemimiz yoğun. Taner, nasılsın?
Teşekkür ederim Sinem. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. İzleyicilerimizin biraz gelmesini bekliyorum biliyorsun yayınların başında ben.
Evet.
O yüzden böyle, e, havadan sudan sohbet ederek biraz başlayabiliriz. Genel sohbetle başlayabiliriz spora dair.
Yani.
Transfer dönemi benim tahmin ettiğimden biraz daha hareketli geçiyor. Bilmiyorum, ne dersin?
Çok karmaşık.
Hı.
Yani gerçekten özellikle Abdülkerim Bardakçı konusu kafaları karıştırdı.
Evet.
Üç gün önce Fenerbahçe'ye sıcak olan oyuncu, dün hatta bugün sabah saatlerine kadar Beşiktaş, öğleden sonra Galatasaray bitti. Eee, Kazımcan'ı biliyorsun, eee, Galatasaray'a imzalıyor.
Gerçekten.
Yine Kazımcan da uzun süre hem Trabzonspor'un hem de Beşiktaş'ın gündemindeydi. O da Galatasaray'a gidiyor. Şimdi Talisca'nın Galatasaray'a geleceği konuşuluyor bir taraftan.
<chuckles>
O var. İyice böyle kafalar karman çorman durumda.
Gerçekten karman çorman oldu hakikaten.
Weghorst'u da gidip Trabzon falan bitirirse iyice <chuckles> o kadar uğraşın sonunda acayip şaşırırım yani. Gerçi biz <unintelligible>
Vallahi ay, ya, yok olmaz diyemiyorum bu arada. Hayır, kesinlikle olmaz diyemiyorum.
Ben
<chuckles>
Ül ülke futbolunda ne olmaz dediysek başımıza geldi. <chuckles> Sinem yani ki
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Hele hele transfer dönemlerinde.
Aklına gelen en ciddi transfer çalımı hangisi? En <unintelligible> transfer çalımı.
Transfer çalımı.
İzleyenlerimiz de yazsınlar bu arada.
Bu yakın zamanda ben Gedson Fernandes'e şaşırmıştım.
Evet, o önemliydi.
Yani ara transfer döneminde ben, e, Galatasaray'a geleceğini düşünüyordum.
Uzun vadede de aslında Mehmet Topuz. Bayağı formasını giyip gitti biliyorsun.
Evet, doğru, doğru.
Yani adam bildiğin formasını giydiği takımı bıraktı, sabahına başka yere imza attı.
<chuckles> Bak izleyicilerimiz de yazıyor.
<laughs>
İrfan Can, Mert Hakan, Vedat, Mehmet Topuz.
Evet.
Aynı fikirde olanlar var.
Aynen.
Doğru söylüyorsun.
Bu
Mehmet Topuz çok acayipti. Ben yakın zamanlar gerçekten Gedson'a şaşırdım.
Bu aralar
Yani ben Galatasaray'a geleceğini düşünüyordum.
Yakın zaman Gedson var. Vedat Muriç var gerçekten de.
İrfan Can çok yazmışlar. Bak İrfan Can'a da şaşırmışlar.
İrfan Can'ın da transferde evet, yani adı çok anıldı başka takımlarla.
<unintelligible>
Kangal Topuz.
Özellikle Galatasaray'la orada bir yine, e, Fenerbahçe'nin bir transfer şeyi vardı.
Biz yakında bir
Yarışı diyelim, hadi mücadelesi diyelim. Peki biz biraz Fenerbahçe'ye giriş yapalım.
Girelim, girelim evet.
Şimdi Abdülkerim Bardakçı'yı da yazmışlar. Aslında bunu da konuşabiliriz çok kısa, öyle geçelim. Biraz daha beklemiş olalım.
Tabii ki, tabii.
Ee, sen ne dedin? Ya bu transfer döneminin en azından başı itibariyle en fazla konuşulan ismi Abdülkerim. Haklı da, e, takımlar onu kadrosuna katmak isteme konusunda çok iyi bir sezon geçirdi.
Doğru. Katılıyorum.
Tabii, e, rakamlarda da aslında Galatasaray, Beşiktaş benzer rakamlarda, Fenerbahçe biraz daha üstte.
Hı hı.
E, ben mesela Abdülkerim'in de Beşiktaş'a daha yakın olduğunu düşünüyordum. Çünkü orada hani Sercan da çok istihbarat paylaştı yayınlarımızda. Daha çok Beşiktaş'ın formasını giymeyi tercih edecek diye ama zannediyorum ilk on biri daha garanti gördüğü bir tercihe gidiyor.
Evet. Başka bir nokta daha var Sinem.
Tabii.
Eee, Okan Buruk'la çalıştı daha önce.
Ha, bir daha var tabii, doğru.
Kendisini milli takıma alan hoca Okan Buruk. iki bin on üç yılında, eee, U yirmi bir milli takımına Okan Buruk seçmişti Abdülkerim Bardakçı'yı ve aralarının iyi olduğunu söyleyebiliriz. Ve, eee, burada Valerien Ismael, Jorge Jesus ve Okan Buruk arasında kaldıysa bir oyuncu, daha önce kendisini takdir etmiş, seçmiş bir teknik direktörü tercih etmesini ben doğal karşılıyorum.
Hı.
Eee, Abdülkerim Bardakçı'nın Jorge Jesus tercihi olduğunu düşünmüyorum.
<clears throat>
Bu bir kesin. Yani Jorge Jesus'a gidin, e, transfer listesinde Abdülkerim Bardakçı'yı alın demedi bence Jorge Jesus.
Evet.
Jorge Jesus'un önüne, e, hoca yabancı kuralı var. Getirebileceğimiz en iyi yerli de bu adam dendi. Tamam o zaman dedi.
Dediler ve evet, aynen.
Ama Okan Buruk nezdinde ise Okan Hoca direkt olarak oynatmaya yönelik bir tercihten Abdülkerim Bardakçı'yı tercih ediyor ki evet, yani şu anda Fenerbahçe'de Kim Min-jae'nin ayrılığı vesaire bahsediliyor.
Bence de.
Diğer tarafta da Marcao ayrılacak. Ee, ve Marcao'nun yerine direkt monte edebileceklerini düşünüyorlar.
Öyle görünüyor.
Yani ben burada Fenerbahçe bu konuda transfer çalımı mı yedi, yemedi mi kısmında biraz araftayım.
Hı hı.
Nedeni de şu: Fenerbahçe Abdülkerim Bardakçı'yı transfer yabancı sayısından dolayı özellikle tercih etmişti. Oyuncu gerçekten
Evet, yani forma şansı anlamında tabii Fenerbahçe'de oradaki rekabet, e, çok daha yoğun.
Yani Szalai, Kim Min-jae, işte Serdar Aziz gibi üç tane banko adamınız var.
Tabii.
Kim Min-jae giderse bile işte birazdan konuşacağız yine Penetra gibi başka oyuncuların da konuşulduğu bir Fenerbahçe var. Abdülkerim Bardakçı eğer Dünya Kupası'nda yer almak istiyorsa oynamak zorunda ve doğrudan oynayabileceği takımlardan biri Fenerbahçe değil. Yani Fenerbahçe'nin bu gerçekten sağlam diye gördüğüm savunma hattında biraz, e, Abdülkerim geride kalabilirdi. Dediğim gibi, e, yabancı kuralından değil, direkt olarak oynatma arzusundan dolayı ve Okan Buruk tercihinden dolayı Galatasaray'ı tercih ettiğini düşünüyorum.
Ben de.
Torrent eğer Galatasaray'ın başında kalsaydı Abdülkerim, e, imzalamazdı Galatasaray'a.
Peki Fenerbahçe'nin gündemini, e, detaylandırmaya başlayalım artık yavaş yavaş.
Evet.
Soruları da görüyorum yanda. Ara ara küçük gerginlikleri de görüyorum.
İltifat mesajları da geldi.
E, ne transfer çalımı, Fenerbahçe almadı, yüksek, yüksek maaş istiyor diye falan. Ya belli bir limit zaten üç takımdan da gelen teklifte vardı. E, ben Taner'e burada katılıyorum.
Aynen.
Hem Okan Hoca etkisi hem de ilk on birde daha garanti belki kendini gördüğü takım Galatasaray olabilir. O anlamda da E, oyuncuyu da anlamak lazım. Ama ben yüzde yüz olmadan da çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Şimdi Fenerbahçe'nin gündemini konuşalım. E, Penetra isminden bahsettik. Biraz oradan başlayalım istersen Taner.
Hı hı. Şöyle, Fenerbahçe tabii Kim Min-jae'yi göndermeyi düşünüyor. Göndermek istemesini aslında şöyle, e, sevgili Sinem, son birkaç hafta öncesine baktığımız zaman özellikle Volkan Demir Futbol Plus'ta da A Spor canlı yayınlarında da Kim Min-jae'nin yüzde doksan dokuz ayrılacağından bahsetti. Gerekçe de şu, e, yirmi milyon euronun üstünde bir tekliften bahsediliyor. Ve Fenerbahçe'nin de yirmi milyon euro civarlarında, hatta üstünde olan bir teklifte Kim Min-jae'yi satmama olasılığının olmadığı düşünülüyor. Şimdi hal böyle olunca gerçekten de hatırı sayılır bir miktar ve şu anki kura baktığımız zaman da, e, Kim Min-jae'den büyük bir kar etmek anlamına geliyor ve bu boşluğu da
Neredeyse Şampiyonlar Ligi'ne ayak bastı parası gibi bir şey oluyor yani. Çok yüksek bir
yani on beş yirmi milyon euro civarında bir para ona tekabül ediyor Sinem. Hele bir de, e, playoff'ları falan geçip, elemeleri geçip şampiyonlar gruplarına da kalırsanız size işte
Bir yirmi beş de öyle geliyor.
inanılmaz bir paraya tekabül ediyor bu. bu. O yüzden de Fenerbahçe'nin Kim Min-jae'yi satma ihtimali daha yüksek gözüküyor.
Acayip.
Ama Jorge Jesus burada biraz daha garantici ve doğal olarak Fenerbahçe'nin geleceğinden çok kendi kariyerini düşündüğünü söylememiz lazım. Ve burada olabilecek bir başarısız bir savunma hattı ya da Kim Min-jae'nin boşluğunu dolduramama durumu, bu doğal olarak, e, finalde s-, yönetim Kim Min-jae'yi sattı da, e, Fenerbahçe başarısız oldu değil, Jorge Jesus başarısız oldu olarak lanse edilecek. Yani oyunun bütününe bakacak herkes. Bu da çok doğal.
Hmm.
O yüzden şu an Jesus hiç yirmi milyon eurolar, on beş milyon eurolar ya da yirmi beş milyon eurolara bakmadan Kim Min-jae kalsın yönünde düşünceye sahip. Çünkü oyuncu net bir şekilde iyi bir futbol ortaya koyuyor. Ve savunmayı toparlayan bir isim.
Tabii.
Ve burada Kim Min-jae satılırsanın da B planı, birincisi Penetra ismi, Alexandre Penetra ismi şu an gündemde olan bir oyuncu. yirmi yaşında ve oyuncu A Bola'da da bugün Portekiz medyasında da adı geçen bir isim. Ve Penetra ile alakalı şu detayı vereyim. E, oyuncu genç ve Portekiz'den geliyor olması ve özellikle zaten biz Jorge Jesus'tan hep bahsederken, e, Portekizce'ye çok önem verdiğinden, e, bahsetmiştik ve bu anlamda da oyuncunun doğal olarak bu dili çok dili biliyor olmasından dolayı da biraz
Tabii. Zannediyorum, e, Jorge Jesus Benfica'dayken zaten altyapısında oynuyor değil mi? Oynamış yani Fener.
Benfica altyapısında oynamış bir oyuncu, aynen. Yani burada muhtemelen, e, Jorge Jesus'un, ki Jesus'un üç yüz küsür tane maçı var, e, ve yedi sezon diye hatırlıyorum yanılmıyorsam Benfica kariyeri, mutlaka Penetra'yı canlı olarak çok kez izlediğini düşünüyorum.
Hı. Benfica.
E, çünkü akademileri bir çok net inceleyen bir isim ve bir başka nokta da şu sevgili Sinem, Avrupa'da laboratuvar düzeyinde oyuncularını analiz eden iki tane net kulüp var. Birisi Milan, meşhur Milan Lab.
Diğeri de Benfica. O da Benfica Lab. Ve Benfica kulübü U, U beş takımından itibaren bütün oyuncularını çok kapsamlı bir şekilde detaylandıran raporlar hazırlıyor her sene.
Hımm.
Penetra da bu raporların içerisine giren oyunculardan bir tanesi. Yani zaten Jesus'un elinde bugün tek telefonla Penetra ile alakalı herhalde yüzlerce sayfalık raporlar isteyebilir.
Değil mi?
Bulabilir.
Zaten vardır.
Bunu
Ya da istediği an ulaşacaktır diyelim.
çok rahat ulaşabilecek bir durumda ve bunu siz gidip de, e, ne bileyim işte İtalya'nın orta sıra takımlarından bir tanesinden bulamazsınız be genç bir oyuncuda. O yüzden de, e, Penetra ismi şu anda sıcak.
Hımm.
Fenerbahçe'nin gündemindeki çok fazla soruluyor. Emre Mor ismi de yine Fenerbahçe'nin gündeminde.
Gelecek mi? Evet, Emre Mor'a da gelecek mi?
Değiniriz bir taraftan. Orada da çünkü sıcak gelişmeler var ve, e, Kim Min-jae giderse eğer, yani burada yönetim Jesus'u ikna ederse, Kim Min-jae'yi satma konusunda ikna ederse Penetra ismi burada opsiyonlardan bir tanesi.
Eee, Emre Mor'a geçelim. Emre Mor, ııı, da şu anda Fenerbahçe'yle çok sık anılmaya başlandı adı.
Tabii ki.
Tabii, eee, artık oyuncu Fatih Karagümrük'ün oyuncusu oldu Emre Mor bugün itibariyle.
Hı hı. Doğru.
Eee, yani ben açıkçası Emre Mor'un bu sezon gösterdiği performansa saygı duyuyorum. Eee, bence iyi de oynadı. Transfer de yapabilir ama yapacağı transfer Fenerbahçe mi? Orada soru işaretlerim var. Bu da Fenerbahçe'nin o bölgedeki, eee, oyuncu yoğunluğu ve işte öncelik, transfer öncelikleri benim düşünceme göre bu. Yani Emre Mor değil yani bence Fenerbahçe'nin önceliği. Emre Mor bir fırsat transferi olarak sonrasında değerlendirilebilir diye düşünüyorum ben.
Ee,
Bilmiyorum sen ne dersin Taner?
yani Süleyman Hurma'nın kimseye fırsat transferi şansı verdiğini görmedim.
<chuckles> Orası da doğru gerçi.
<chuckles> İyi bir
Fırsat transferi demeyelim de yani o zaman şöyle diyelim, yani kadroyu yaptınız, bazı eklemeler daha yapmak istiyorsunuz.
iyi bir bonservis vermeniz gerekir.
Yani tabii.
İyi bir ödeme yapma. Yani bir kere Süleyman Hurma'nın elinden, hele ki Hurma'nın bundan bir sene öncesinde Emre Mor'la alakalı yaptığı açıklamaları bir hatırlayalım. Ee, Messi kıvamında bazı açıklamaları vardı. Mübalağası bu noktadaydı ve gerçekten
Ha, ben yine onu Dortmund seviyesine getireceğim diyordu hep.
ben de Dortmund tişörtümle yayına çıktım.
<laughs> Evet, var.
<chuckles> Dortmund seviyesi <chuckles> Dortmund seviyesine gelmesi.
Evet. Subliminal bak Do Dortmund diyemeden duramadım yayında, görüyor musun? Böyle böyle işte bizim empoze, evet.
Bunu buna empoze ettim Dortmund tişörtümle bilinçaltında ve Dortmund seviyesine çıkan Emre Mor'un en büyük problemi, e, o seviyede futbol yeteneklerine sahip olamaması değil, o seviyede mental düzeye sahip olamamasıydı.
Aynen öyle. Bilinçaltında.
Emre Mor'u bugün Avrupa futbolunda birçok kişiye sorduğumuz zaman akıllarına Celta Vigo'da havuz başında tahta çektirdiği fotoğraflar geliyor. Sevgili Sinem, yani, e, iki profil problemlidir. Tahta oturan, bir de Instagram profilinde arabasının fotoğrafını koyan.
<laughs>
O yüzden Emre Mor'la alakalı bu mental sorunu Süleyman Hurma aşmışa benziyor başkan. Ve şu an Emre Mor
Orada Volkan Demirel'e de hakkını vermemiz lazım. Çok uğraştım dedi.
Evet, yani burada işte doğru bir mentörlüktü bu.
Çok uğraştım dedi.
Yani, eee, Volkan Demirel de şimdi Fenerbahçe taraftarları da eminim hak verecektir.
Evet.
O da çok doğal bir futbol hayatı geçirmedi. Çok gerçekten kavgalı, gürültülü, çok ses getiren bir
İhtirası var, ihtiras, eee, bol ihtiraslı bir kariyer geçirdi diyebiliriz, evet.
Bol ihtiraslı ve, eee, gerke gerçekten de kargaşadan beslenebiliyordu dönem dönem ve Emre Mor'u da nasıl dizginlemesi gerektiğini bence iyi anlatacak isimlerden bir tanesi buydu. Çok naif bir profil teknik direktör Emre Mor için yeterli olmayabilirdi. Senden daha da fena, fenaydım ben diyen bir teknik adam Emre Mor'u biraz daha dizginlemişe benziyor. Eee, Andrea Pirlo'nun elinde nerelere gider bilmiyorum ama, eee, Fenerbahçe'nin şu anda ben de aynı fikirdeyim. Emre Mor lüks transfer gibi geliyor bana. Yani bu lükse Fenerbahçe'nin ulaşması ne kadar gerekiyor? Şu aşamada değil gibi sanki. Ama heyecan verici bir oyun. Onu da söyleyeyim. Yani, eee, bu oyunu geçen sezonun ikinci yarısındaki oyunu çok keyif vericiydi Emre Mor'un.
Kesinlikle.
Eee, ve Süleyman Hurma'ya
Onun o yeteneğini saha içinde, yeşil zeminde görmeyi özlemişiz. Ben öyle o şekilde izliyordum Emre Mor'u.
Aynı fikirdeyim. A o milli takıma ilk Fatih Hoca aldığında bu çocuk nereden geldi diyorduk.
Evet.
Hatırlarsın Danimarka'dan.
Hatırlıyorum. Hatta ma hangi maç hatırlamıyorum ama çok iyi oynadığı bir maç vardı.
Eee
Biz de çok kritik bir yerden frikik kazanmıştık. O topu alıp atmak için kavga ediyordu. İşte, eee, zannediyorum Arda oynuyordu diye hatırlıyorum o zaman.
Evet.
Arda Burak'la falan böyle bir tartışmıştı. Yani o hırslı, o heyecanlı ve tabii ki müthiş bir yetenek, saf yetenek yani Emre Mor.
Saf yetenek. Ama saf yeteneğin yetmiyor olduğunu gösterdi bize.
Ya, öyle bir şey yapıyor ki yani inanamıyorsun. O yüzden onu ben yine bu seviyelerde izlemek isterim ama, e, Fenerbahçe'nin ihtiyacı var mı? O noktada işte takılıyorum.
Evet. Saf yeteneğin yetmediğini, sadece başlı başına yetmediğinin de en temiz örneği bu arada.
Evet, maalesef.
Yani ne kadar yetenekli olursanız olun. Top cambazları da yetenekli. Ama işte sadece cambaz olmakla yetmiyor. Emre Mor bence çok güzel bir potansiyel. E, ve şu anda Karagümrük'te hazır rüzgarı yakalamışken bir sezon daha devam etmesi sanki daha isabetli gibi geliyor bana. Türk futbolu adına da bu arada. Yani şu anda, e, Emre Mor, e, Fenerbahçe'ye transfer olsa belki kulübede kalmak zorunda kalabilir ve bu Dünya Kupası aday kadrosuna seçilme.
Evet, bence de.
Dünya Kupası nereden çıktı? Biz Dünya Kupası'nda yokuz ki ya. Ben ah gönlümden Dünya Kupası geçiyor.
Dünya Kupası'nda yokuz. Uluslar Ligi artık. Biz Uluslar Ligi.
Gönlümden Dünya Kupası geçiyor. Uluslar Ligi arkadaşlar.
Olsun.
Uluslar Ligi'nde olmasa da olur.
Uluslar Ligi.
O grubu geçeriz zaten.
<chuckles> Bence olsun, biraz millî takıma alışsın Taner.
Ah bu Buraya fona, e, fona bir müzik, e, yapalım.
Yeniden o heyecanı hissetsin.
Neydi o? Hani bir tane melodi vardı ya, artık o yok diye falan böyle bir, e, <chuckles> Unut onu artık, o yok diye.
Unut onu artık. Peki. Şimdi biraz izleyicilerimizin de soruları üstünden gideyim. E, Belotti'yi çok sormuşlar. Bunu hemen her yayında soruyor izleyicilerimiz Belotti ismini.
Evet. Aynen.
E, bilmiyorum ne dersin? Öyle çok da fazla bir duyum görmedim ben ama, haber görmedim ama daha çok merak ediyorum biraz.
Yani, şöyle, Volkan Demir referansı şöyle, Volkan temas kuruluyor şeklinde bir bilgi paylaştı.
Hı hı.
O yüzden de önümüzdeki günlerde daha da sıcak bir, eee, gündem olacak gibi gözüküyor Belotti konusunda. Yani öncelik değildi anladığım kadarıyla. Şimdi öncelik Abdülkerim'le işte görüşmeler, Emre Mor için teklifte bulunuldu. E, bunlar halledildi ve oldu ya da olmadı kısmı ama, e, burada sonrasında sanırım bu mevkiye geçecekler.
Şimdi mesela demiş ki, e, izleyicimiz bizim görüşümüzden farklı düşünüp şöyle bir soru sormuş. Emre Lüks değil, Fenerbahçe sağ kanadında oynayacak etkili bir kanat oyuncusu söyler misiniz demiş. Mesela şöyle düşünüyorum ben orada da. E, biraz İrfan Can'ı da ben atabiliyorum bu arada o tarafa.
Doğru.
Bir de acaba bir sağ bek alınır da Osayi Samuel de biraz daha ileri çıkar mı diye de düşünmüyor değilim.
Aynı fikirdeyim. Çünkü ben Jorge, Jorge Jesus'un, e, Ferdi ve Osayi'yi bek yapacağını düşünmüyorum. Yani bunu İsmail Kartal yapar ama doğal olan bu mudur? Değildir. Yani
Yani ben Ferdi'yi mesela bekte değil, işte kanatta görmek istiyorum yani. O kadar hızlı koşan ve hücum yetenekleri çok iyi olan.
Aynen.
Mesela Br-, Osayi Samuel için aynısını söylemiyorum. Bitiricilikte o ceza sahası içinde sanki bir şey oluyor.
Evet.
E, birkaç, yani düşündüğünü o saniye uygulayamıyor gibi hissediyorum. O biraz daha bekte farklı ama Ferdi bence kesinlikle solda kanat oynamalı yani.
Ferdi'den direkt böyle şapkadan tavşan çıkartacak bir oyuncu profili Ferdi ve onu geriye hapsetmek bence onun oyununa bir ihanet etmek oluyor. Ve Ferdi'yi biz böyle video analizle incelediğimiz zaman evet Ferdi, e, savunmada oynadığında hücuma çıkışlarında skora katkı sağlıyor. Katılıyorum. Ama o hücuma çıkıp katkı sağladığı oyun içerisinde arkada bıraktığı boşluklar nedeniyle Fenerbahçe çok fazla pozisyon veriyor. Bu istatistik tablosunda olmadığı için fark edilmiyor. Ama bugün istatistik tablosunda alanında bıraktığı boşluktan yenilen pozisyon diye bir tabela olsaydı Ferdi ligin zirvesinde olabilirdi bu konuda. O yüzden de, e, ben Jorge Jesus'un bunları da gördüğün için Jorge Jesus'un muhtemelen sağ ve sol beki hamle yapacağını, Ferdi'yi ve Osayi'yi orta sahada değerlendireceğini düşünüyorum. O yüzden de Emre Mor muhtemelen, e, Fenerbahçe'de senin de dediğin gibi lükse kaçacak gibi duruyor.
Yani en azından ilk etapta. Tabii şimdi santrfor transferini de sormuş izleyicilerimiz.
Evet.
Ee, aslında Jorge Jesus geldiğinden beri, e, yap-, yapması beklenen ilk hamle olarak genelde taraftarın aklındaydı ama, e, gidişat o ki Fenerbahçe santrfor konusunda acele etmeyecek. Yani bunu, e, anlayabiliyoruz.
Evet.
Demek ki gerçekten inceleyip sık dokuyarak bir ismi kadroya katmak istiyorlar. Bu süreçte de tabii işte Valencia, Samatta ve Serdar Dursun'un da olduğunu, e, hatırlatmak lazım. Orada işte belki Samatta'yla mı yollar ayrılır?
Berisha artı.
Ha, Berisha. Evet, esas Berisha.
Artı Berisha.
Doğru. Ya oralarda en azından bilmiyorum, sanki Kiev maçına kadar böyle bir hamle gelecekmiş gibi gelmiyor bana. Yani biraz daha en sabırlı forvet transferinde ilerleyecekler gibi.
Ee, Aynı fikirdeyim. Az önce saydığın oyuncular. İşte Valencia'yı kanat forvet gibi de düşünüyoruz ama son adam koyduğunda da iş yapıyor. Berisha performans düşük kalsa bile elinde net bir son adam. Ee, Serdar Dursun performans veren son adamın aynı zamanda. Samatta da açıkçası kapalı kutu benim gözümde. Bir bakmışsın gol kralı olmuş, bir bakmışsın beş gol atmış, sezonu bitirmiş. Öyle bir profil gibi geliyor bana. Ama Samatta'nın kariyerine de eminim Jorge Jesus çok büyük saygı duyuyordur. Öyle, e, azımsanmayacak kadar da iyi bir performans sergilediği dönemler var. Bence şu anda denenen ya da beklenilen şey ilk kamp. Yani bu oyunculardan örneğin Berisha'nın performansının yetersiz kalması bir önceki teknik direktör İsmail Kartal'ın sistemi miydi? Oyun modeli miydi? Sorun Berisha'da mıydı, değil miydi? Bunu görmek için oyuncuyla kampa girmeniz gerekiyor. İlk kampın sonunda mutlaka şu aşamada bir B planı, C planı transfer konusunda, son adam konusunda çalışma yapılıyordur ama bu çalışmalarda transferin bitmesi konusunda biraz, e, ilk kampın beklendiğini düşünüyorum.
Hmm.
Bu da aslında Kiev maçlarına bu son ad-, adamlarla çıkmak anlamına geliyor. Bu doğru. Bence öyle olacak. Ama Jesus'un bu oyuncular hakkında karar vermek için biraz oyuncuları görmesi gerekiyor. Çünkü bir Serdar bu takımda kesin kalıyor. Ama Samatta Berisha ikilisinden performans ne kadar alınabilirin kararını görmek için biraz zaman gerekiyor, e, Jesus'a. Çünkü iki oyuncu da, hani Berisha'yı biraz daha kenarda bırakayım ama Samatta bence iyi bir oyuncu. Kötü bir sezon geçirdi Fenerbahçe'de, katılıyorum. Ama bu kötü sezon geçirmesinin altında yatan sebepleri bulup o sorunu çözerseniz size performans verebilecek bir oyuncu. Bence Jesus bunun da bir yolunu arayacaktır gibi geliyor bana.
Ee, Suarez tarz, tarzı tartışmasız bir santrfor alınmalı diye düşünüyorum. Taner abi nasıl düşünüyor?
Hı hı.
Alper Yıldırım sormuş.
Yani, e, ben açıkçası Suarez tarzında bir oyuncu, yani santrfor kısmında ben de santrfor kararı konusunda özellikle santrforun, e, nasıl söyleyeyim, olmalı mı olmama kısmında ben de çok kararsızım bu arada.
Hı hı.
Gerçekten de bu takımın öncelikli toparlaması gereken yer hücum hattı mıydı? Bana pek öyle değil gibi geliyor Sinem. Bir kere kaleye Altay'a özellikle çok fazla pozisyon veriyorsanız bu savunmanızda problem olduğu göstergesidir.
Hı.
Ve bu takımın savunmasında evet iyi oyuncular var. Ama az önce bahsettiğimiz gibi sağ bek sol bek pozisyonunda yaşanılan farklı opsiyonlar takımları, takımın sağdan ve soldan ciddi ataklar yemesine sebebiyet veriyor. Bir bunu çözmeleri gerekiyor. Ben açıkçası Santfor bölgesine transfer yapmama ihtimalini bile, e, görebiliyorum Fenerbahçe'de. Mevcut oyuncularla gideceğim, gidiyorum diyebilir Jesus.
Hmm.
Onun yerine, e, Ferdi Osayi'yi orta alana çekip bek pozisyonuna iki tane sağ ve sol beke transfer ve Kim Min-jae gidecekse de Penetra'ya da başka bir oyuncuyu çekebilir.
Ya hadi, e, Bright Osayi Samuel bek kaldı. Ben, e, Novak sol beke kesin bir transfer yapacağını düşünüyorum bu arada Fenerbahçe'nin yani.
Ben, yani bir kere evet, yani o bölge, e, ciddi problem. Bu arada şu bilgiyi paylaşayım. Sercan Dikme şimdi tweet attı.
Hı hı.
İzleyenlerimiz de belki duymak isterler. Beşiktaş Weghorst'la anlaşma sağladı. Beşiktaş Weghorst detaylar bir yıl kiralık, Burnley'e kiralık bedeli ödenmeyecek.
Aa, bir son dakika gelişmesi.
iki nokta yedi milyon euro yıllık ücret. Bu da günün başka bir haberi olmuş oldu.
Bu da son dakika gelişmesi olmuş oldu yayınımızda.
Fenerbahçe Sercan Dikme yayınımızda yok ama ben aktarmış olayım. Ee, Weghorst şu anda Beşiktaş'ta gözüküyor.
Tabii çok uzun zamandır, e, beklenen haber aslında. Beşiktaş taraftarını mutlu edecek.
Evet.
Çok uğraştı Beşiktaşlı yöneticiler.
Van Gaal'in söylemine rağmen geldi Weghorst.
E, İstanbul için ayrı ikna edildi ailesi. E, Weghorst ve, e, milli takımdaki işte Van Gaal iddiaları ayrı ikna edildi.
Evet, o iddialar da doğru muydu bilmiyorum ama.
E, Süper, Süper Lig'de oynamasına çok sıcak bakmadığına dair. Kendi de tabii tanıyor, biliyor buraları.
Hı hı.
<chuckles> Ama sonuç olarak bu transfer gerçekleşti gibi duruyor. iki nokta yedi milyon euroluk yıllık ücret. Bakalım hayırlı olsun.
Yüksek bir rakam bu arada. iki nokta yedi milyon euro yüksek bir rakam ya Sinem.
Yüksek.
Yani, e, yani şu anda Ceyhun Kazancı'nın açıklamalarına baktığımız zaman daha önce bu rakamlara çıkmayacaklarından bahsediyorlardı. Sanırım Weghorst'u ikna etmek için biraz bütçeyi arttırmak zorunda kalmışlar gibi gözüküyor.
Evet, yani bunlar, e, hani bonuslarla falan benim tahminim yine üç, üç buçuk, üç nokta üç oraları bulur gibi.
Olabilir.
Detaylarını zaten Sercan hem bizim yayınımızda, e, aktaracaktır.
Hı hı.
Biz yavaş yavaş tamamlayalım istersen Taner.
Evet.
Zaten genelde izleyicilerimizin sorularını da konuşmuş olduk.
Çok teşekkür ederim.
Fenerbahçe gündemiyle birlikte böyle genel bir transfer gündemi yaptık. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Çok keyifli bir yayındı. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.